Efendim İzmir'den sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Neredeyiz şu anda? İzmir Konak'tayız efendim ve yalnızca İzmir Konak bölgesinde değil, Türkiye'nin birçok noktasında, hatta yakın bir zamanla beraber yurt dışında da sıkça adını duyacağınız ve şu anda da duymakta olduğunuz bir markayla tanıştıracağım bugün sizleri. Neredeyiz efendim? FİXTECH bizleri konuk etti. Yanımızda da işletmemizin sahibi Emrah Sarı bulunuyor. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Emrah Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizleri, yani şahsınızı tanıyarak programımıza başlamak istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Emrah. Sizin de söylediğiniz gibi soy ismim Sarı. Yaklaşık 6 yıldır bu sektördeyiz. Biz bu sektöre hani tırnaklarımızla kazıya kazıya arabacılık yaparak geldik. Yani arabayla şehir şehir mal satarak geldik. Şimdi bir mağazamız var. Bu mağazamız üzerinden de İzmir ilk etapta, daha sonrasında bütün Türkiye'ye yayılmak üzere telefon, aksesuar, toptan ve aynı zamanda perakende amaçlı işlerimizi yürütüyoruz. Biz yok yok şeklinde çalışıyoruz. Hem perakende müşterilerimiz için hem bayilerimiz için. Yani sektörümüzde en hızlı, en son hangi telefon modeli, hangi telefon kılıfı çıktıysa bulundurmaya çalışıyoruz. O yüzden de çok tercih ediliyoruz. Bizim asıl amacımız bu. Onun haricinde de zaten güncel, kaliteli, en yeni, en şık telefon kılıflarını mağazamızda bulundurmaya çalışıyoruz. Asıl amaçta ağırlığımız toptan müşterilerimize ulaşmak. Aynı zamanda perakendede de güçlüyüz. İşte müşterilerimizi doyurmaya çalışıyoruz.
Ana kalem ürününüz telefon kılıfları, değil mi?
Yani ana çıkış kalemimiz telefon kılıfları. Telefon kılıfında yok yok çalışıyoruz. Aynı zamanda ekran koruyucuları da yok yok çalışıyoruz.
Ana ürünümüz, yani ana kalem ürünümüz burada telefon kılıfı. Ama bunun haricinde de bulabilecekleri ürünler ya da ürün grupları var, değil mi?
Evet, tabii ki de var. Şimdi ana çıkış kalemimiz telefon kılıfı. Telefon kılıfında yok yok şeklinde çalışıyoruz. Ama aksesuar grubunda telefonun kırılmazı, arka kamera lens grubu, ne bileyim araç tutucu, şarj aleti, flash bellek, aklınıza telefon aksesuarı ile alakalı ne geliyorsa hepsi bizde mevcut.
Ki son zamanlarda işte telefon kılıfları zaten hep çeşit çeşit, model model, binlerce çeşitle karşımıza çıkıyordu ama işte son zamanlarda aksesuarlardan işte AirPods'ların vesairelerin kılıfları da artık telefon kılıfı kadar tercih edilir oldu ya da boyunluklar vesaireler, bunların hepsi ürün kalemleriniz arasında yer alıyor.
Aynen yer alıyor. Şimdi tek tek hepsini sayamadım. Siz daha güzel açıkladınız ama mağazamızı gezdiğiniz zaman telefon askılıkları, el geçmeler, ne bileyim aksesuar grubu, her şey mağazamızda mevcut.
Şimdi bölgenizde bol miktarda meslektaşınız, sektördaşınız var Emrah Bey. Ama bizler de iyi bir yer arayışına girdiğimiz zaman parmaklar öncelikle sizleri gösterdi. Neden sizleri tercih ediyorlar ya da neden tercih etmeliler?
Şimdi şöyle, biz bu işe girerken para kazanmak değil de hedeflerimize ulaşma amaçlı girdik. Şimdi biz hedeflerimize ulaştığımız zaman başarıyı yakalayacağız. Başarıyı yakaladığımız zaman en sonunda para kazanacağız zaten. Şimdi biz mağazamıza Çok yoğun paralar harcayarak dekorlar yaptık, şık hale getirdik. Zaten görüntüleri alınca siz de göreceksiniz. Hani en son aşamada para kazanmayı hedefledik. Şu an hedeflerimize yavaş yavaş ulaşıyoruz.
En önemli özelliklerinizden bir tanesi de bence şu ki bizim araştırmalarımız ve benim gördüğüm de onu gösteriyor. Ürünlerinizin, sattığınız malın arkasında durmanız ve ürün garantileri vermeniz, değil mi?
Evet. Yani şöyle, ben biraz daha şeffaf konuşayım. Şimdi bir müşterimiz bizden bir adet telefon kılıfı alıp gitse dahil onun arkasında duruyoruz. Yani daha açıklayıcı anlatayım. Yani ürün deforme oluyordur. Biz alıp onun yenisini veriyoruz. Çaktırmadan affedersin o ürünü çöpe de attığımız oluyor, biliyor musunuz? Yani.
Peki bizler şu anda İzmir'in çok merkezi bir lokasyonundan izleyicilerimize sesleniyoruz ama hem toptan olarak hem perakende olarak sizleri tercih etmek isteyecek izleyicilerimiz vardır. Nasıl ulaşır, nasıl takip ederler sizlere öncelikle?
Asıl öncelikle şöyle, bizim bir Instagram hesabımız var. Orada benim kendi şahsi, işte kendi becerilerimle yaptığım bir yol tarifi şekli var, konum var. En açıklayıcı İzmir, Çankaya, şehrin merkezi, Elektronikçiler Çarşısı. Girildiği vakit yani ilk üçüncü dükkanlar arasındayız. Markamız FİXTECH zaten tek kendi markamız patentiyle.
Sosyal medyaya da böyle yazarak mı ulaşabilirler size?
Yani şöyle, onun bir öncesinde Google'da da FİXTECH yazıldığı zaman hemen en üste çıkıyoruz. Aynı zamanda Instagram'da çok aktifiz. Telefon kılıflarımızı videolu bir şekilde paylaşıyoruz. Müşterilerimiz oradan modelleri görüp bize ulaşıp gelip alışverişlerini de yapıyorlar. Yani bu şekilde olabilir.
Buraya gelemeyenler için de Türkiye'den ya da diğer bölgelerden izliyorlarsa da zaten beğendikleri model ya da ürünü sizler gönderim sağlıyorsunuz kargoyla.
Tabii ki de, yani en başta kuruluş amacımız dediğim gibi toptan ve Türkiye'ye yayılmaktı. Türkiye'nin her yerine ağırlıkta ücretsiz kargo şeklinde toptan malzeme gönderiyoruz. Yani biz Iğdır'a kadar, Ardahan'a kadar toptan malzeme gönderiyoruz. Onun haricinde de İzmir içi perakende şeklinde mağazamız işliyor.
Ben sizlere değerli bilgileriniz ve keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerin izleyicilerimize son olarak söylemek istediği bir şeyler varsa kısaca dinleyip röportajımı noktalayayım.
Son olarak söylemek istediğim, biz güzel bir iş yapıyoruz, keyifli bir iş yapıyoruz. İşimizi severek ve lezzetli yapıyoruz. Dediğimiz gibi asıl amacımız hedeflerimize ulaşmak. Yani müşterilerimizi bekliyoruz. Eminim ki onlar da çok memnun kalacaklar. Sizin de dediğiniz gibi ürünlerin de arkasındayız. Yani buyursunlar, gelsinler mağazamıza, mağazamızı görsünler.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim eğer yolunuz düşebiliyorsa ve böyle bir şey mümkünse gelin mağazada birebir hem keyifli çalışma ortamlarını görün FİXTECH'in. Beraberinde de ürün gruplarını daha detaylı inceleyin. Gelemiyorsanız da sosyal medyadan ve internet sitelerinden zaten ürünleri sizlere ulaştırıyorlar. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.